Enderun Medya. Ramazan Kayan, Balkan Baharı. Çocukluk günlerimizden bugüne Balkanlarla ilgili zihnimde yer eden algı şöyleydi. Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasının Türkiye üzerindeki etkilerini hep dinlerdik. Konu meteorolojinin hava durumu raporları olsa da adeta hafızamızda Balkanlar soğuk hava akımlarının kaynağı olarak yer etti. Olay bununla da kalmadı, artık Balkanlara bakışımız da soğuktu. Bir buçuk asra varan sorunlar, göçler, kamplar, krizler, kaoslar, kabuslar ve katliamlarla anılan Balkanlar bize uzaktı. Son çeyrek asırda Bosna direnişiyle başlayan ümmetin Balkanlara ilgisinin bugün farklı aşamaya geldiğine tanıklık ediyoruz. İslam Alimleri Vakfı'nın Balkanlarda gerçekleştirdiği üç ziyaretten sonra bu defa Serhat şehrimiz Edirne'de Balkanlarda on bir ülkeden gelen seksen kişiye aşkın ilim adamı, kanaat önderi ve sivil toplum temsilcileriyle Anadolu'dan katılan alim, aydın, akademisyen ve kanaat önderlerinin üç günlük buluşması gerçekleşti. Kendi gök kubbemiz serlevhasıyla düzenlenen Balkan Alimleri buluşması, kök sorunlarımızın masaya yatırılmasına fırsat sundu. Parçalanmış bir ümmetin ertelenmiş problemlerine acil neşter vurma zamanının çoktan geldiğine dikkat çekildi. Kendi gök kubbemiz altında kara bulutların dolaştığı, mazlum coğrafyamızın acı ve çilelerinin gök kubbeyi sardığı bir süreçte bu buluşma yeni bir ümit ve güzel bir ufkun müjdesi oldu. Toplantı salonundaki atmosferi gözlemlerken nereden nereye diye düşünüyorum. Yüzyılın başında merhum Ahmet Davutoğlu, Tayyip Okiç, Osman Keskioğlu gibi ümmetin manevi mimarı olan hocaların gerek Anadolu'da gerek Balkanlardaki öğrencileri yeni hedeflere kanat çırpıyorlardı. Buluşmada nazarı dikkatimi celbeden bir hususta Balkanlardan gelen alimlerin yaş ortalaması Türkiye'ye nazaran daha genç olmasıydı. Güzel bir tecrübe paylaşımı zemini vardı. Ümmetin alimlerinin itibar suikastına maruz kaldığı bir zaman diliminde bazen bazı alimlerin anlamsız tartışmalarla birbirini yorduğu, şu zamanlarda bu gibi buluşmalar vesilesiyle alimlerimizin birlikte sadece fotoğraf vermeleri bile nasıl bir heyecan ve güven dalgasına dönüştüğünü yakinen müşahede imkanımız oldu. Son buluşmada tekrardan gördük ki, alimiyle avamıyla ümmetin yüzü Türkiye'ye dönük. Bu saatten sonra Türkiye, ümmetin sorunlarından yüz çeviremez. Bu vebali taşıyamaz.
Ancak bu sorumluluğu taşırken Osmanlıcılık, Türkiyecilik yapmadan kuşatıcı kardeşlik ruhuyla hareket etme hassasiyeti öne çıkmalıdır. Üstenci bir tavırla değil, kardeşlik hukuku çerçevesinde süreç işlemelidir. Sanıyorum Edirne buluşması şu gerçeği de gün yüzüne çıkardı. İslam Alimleri Vakfı'nın kuruluş tüzüğünden ibaret bir vakıf olmadığını gördük. Bir vakıftan çok fazlası olduğu ya da olması gerektiğini fark ettik. Bu saatten sonra sadece bir vakıf refleksiyle değil, ümmetin yeniden varoluş mücadelesinde daha aktif olma mecburiyetinin hasıl olduğunu kimse göz ardı edemez. Kuşkusuz bir toplantıyla birikmiş devasa sorunlar bir çırpıda çözülecek değil. Bu bir süreçtir. Sağlıklı ve sahici sürdürülürse semeresi kısa sürede hasıl olacaktır. Ancak daha somut adımlar, daha kalıcı açılımlar kaçınılmaz görünüyor. Sistematik, periyodik, sürdürülebilir, stratejik hedeflerde elimizi tez tutmamız gerekiyor. Duygusallıktan öte ciddi değerlendirmeler zaruret arz ediyor. Çözümleme ve yorumlamalardan öte çözüm odaklı saha çalışmalarına yoğunlaşmak gerekiyor. Temennilerden öte teşebbüs ruhuyla bir öncelikler fıkhı ve yol haritasının netlik kazanması lazım geliyor. Bu toplantı yüz otuz yıllık bir parantezi nasıl kapatabileceğimizin adeta bir temriniydi. Balkanları merkeze alan bir güzel rüyaya uyandık. Ancak rüyalarımızın gerçekleşmesi için ciddi bir uyanış ve gereken bedellerin ödenmesi gerekiyor. Bu vesileyle Balkan hafızamızı güncelledik. Kardeşlik bilincini yeniden kuşandık. Emperyalistlerin Balkanları İslamsızlaştırma projelerine rağmen Allah'ın planı işliyor. Şimdi bakalım Allah'ın planı hangi eller vesilesiyle tecelli edecek? Temiz ellerimizle elimizi daha fazla taşın altına sokmamız gerekiyor. Bu işler parmak ucuyla yürümüyor. Hikmet-i ilahi, hücrenin kendini yenilemesi gibi Balkanların İslami kimliği kendini yenilemeye devam ediyor. Şimdilerde Balkan soğuklarının yerini Balkan Baharı aldı diye düşünüyorum.